Paragrafta anlam konusu 11. soru. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Burada özellikle bilmemiz gereken köprü sözcüklerdir. Eğer bir cümlenin içerisinde bir önceki cümleye bağlı olabilecek sözcük kullanılmışsa zaten orada paragrafın bölünmesi mümkün değildir. Şimdi bu açıdan bakalım. Bilim kar amaçlı yapılamaz. Yapılırsa ortaya çıkan şey bilim olmaz. Kamusal bilgi üretimi ticari yaklaşımlara esir kılınan bir yaklaşımla ele alınamaz. Bu iki kavram. Bu iki kavram dediğine göre bilim ve kar bir arada alınamayacağına göre bunu geçiyoruz. Buradan bölünmesi mümkün değil. Bilim salt bilim amaçlı yapılabilse gerektir. Bilim insanlarının kar odaklı yaklaşımdan beslenmeleri. Yukarıda zaten kardan bahsedilmişti. Bu da bizim köprü sözcüğümüz. Bundan da ayıramayız. Ve bilimsel yaklaşım bu türden yaklaşımları dışlayıcı sayılmalıdır. Geçtik. Bilim temel olarak bilme arzusunun ürünüdür. Başka deyişle yeni bir tanıma geçmiş. Bilim temel olarak nedir diye. Daha sonra da devam edelim 5. cümlede. Bilim insanlarının bilimsel bulgularını veya görüşlerini bir tür haber bülteni şeklinde birbirlerine ileterek kendi görüşlerinin yanlışlanmasına derken zaten bir önceki cümleyle bağ kurmuş. Dolayısıyla bu cümle dördüncü numaralanmış yerden itibaren ayrılacak. Doğru cevap D.